Ege Üniversitesi EBİLTEM Teknoloji Transfer Ofisi tarafından düzenlenen Zeytinyağı ve Zeytin Dostu konulu seminer Ege Üniversitesi Teknoloji Geliştirme Bölgesi'nde gerçekleştirildi. Konuşmacılar uzun yaşamın sırrının zeytinyağında olduğunu belirtti.
Diye olursa bunları pay-, zevkle paylaşırız. E, Girit, İspanya
Doktor Zeynep Delen'in öncülüğünde Amerikalı akademisyenler Profesör Doktor Patricia O'Hara ve Profesör Doktor Richard Bletchley'nin işbirliğiyle hazırlanan sunumda zeytinyağının tarihi ve kimyası üzerine bilgilendirme yapıldı. Doktor Zeynep Delen, zeytinyağının binlerce yıl öncesine dayanan tarihinden günümüze kadar geçirdiği süreçler hakkında bilgi verdi. Son elli yılda tüm dünyanın ilgisini çekmeye başlayan zeytinyağının uzun ömür ve sağlıklı yaşamın anahtarı olduğunu vurgulayarak kaliteli zeytinyağının ilaç niteliği taşıdığını söyledi. Zeytinyağının faydalarına da değinen Doktor Delen, özellikle cilde, kansere ve Alzheimer hastalarına iyi geldiğini söyledi. Zeytinyağının kalitesi ve korunması hakkında ipuçları veren Doktor Delen, bu besin kaynağı uzun ömürlü yaşamının sırrını bizlere veriyor. Amerika'da, Uzak Doğu'da ve Avustralya'daki insanlar Akdeniz insanlarının neden bu kadar uzun ömürlü olduklarını merak ediyorlar ve bunun nedenini zeytinyağına bağlıyorlar, dedi.
olmadığı için e, işte zeytin yiyoruz sabahları, zeytinyağı güzel oluyor salatada gibi başladı aslında. E, sonra konuyla daha yakından tanışmaya başladıkça aslında ne kadar e, derin bir tarihi, mitolojisi olduğunu fark etmeye başlıyor.